Nihayet sıcak bir yere geldik. Çin'in en güneyindeyim, bayağı sıcak Hainan Adası. Hainan Adası Çin'in en küçük eyaleti. Neden buradayız? Çünkü burada Boao Asya Forumu var. Önemli bir forum. Asya ülkelerinden katılımcılar buraya geliyorlar. Bu seneki ana tema ortak sorumluluklar ve ortak sınamalar. 2001 yılında ilk defa bir araya gelmişler 26 ülkenin katılımıyla. Önemli, içeride çok önemli şeyler konuşacaklar Asya ile ilgili. Bana böyle bir kart verildi ve ben de bu kartla beraber içeri gireceğim. Size her şeyi anlatacağım. Oo evet, forumun yapıldığı otelin içindeyim. Gayet şık, güzel. Bu seneki amacı forumun açıklandı. Ortak sorumluluklar ve ortak sınamalar. İşte bu amaçla birçok Asya ülkesi buraya gelecek ve içeride teknolojik, sosyal ve bilimsel anlamda ileri gidebilmek için neler yapılabilecek bunları tartışacaklar. Gayet soğuk, güzel bir yer. CMG var. Şimdi içeri girdim. Bu da toplantının yapılacağı yer. Yani konuşmaların yapılacağı yer. Çok güzel, ihtişamlı. Birazdan burası kalabalık olacak. Birçok insan gelecek, olacak. Asya'nın birçok ülkesinden. Dediğim gibi biz de burada olacağız ve Boao Asya Forumu'nu takip edeceğiz. Orada tahminimce önemli insanlar var bak. Orada önemli insanlar var, onları çek. Evet, birazdan Asya geleceğine yatırım yapın konulu bir toplantı başlayacak. O toplantıyı dinlemek için biz de buraya geldik. Biliyorsunuz küresel piyasalarda bir ekonomik dengesizlik var. O ekonomik dengesizlik dünyayı etkilediği gibi Asya'yı da etkiliyor. Asya bundan ne kadar daha az zararla etkilenebilir? Ve dış sermaye Asya'ya nasıl gelir ve geldiğinde Asya ekonomisine nasıl katkıları olur? Onu tartışacaklar. Biz de takip edeceğiz.
One interesting development is that China has become a leading
Role of auditors and regulators is often underestimated.
Evet, toplantı bitti. Şimdi herkes dağılıyor. Toplantıda neler konuşuldu? Asya'daki ülkeler neler yapabilirler? Yabancı yatırımcıları nasıl çekebilirler? Bunlar konuşuldu. En önemli şey bence de aslında şuydu. Hükümetler neler yapmalı? Yani yabancı yatırımcıların da Asya'ya ve Asya ülkelerine gelmesi için hükümetlerin üstüne düşen görevler neler, neler yapabilirler? Neyi cazip hale getirebilirler? Bunu konuştular. Bir de şey çok önemliydi. Yapay zeka ve küresel Çevre krizleri. Bunlar nasıl aşılabilir? Yapay zeka ile neler geliştirilebilir? Çünkü Japonya şunu söyledi. En çok bize Asya dendiğinde yapay zeka akla geliyor ve çevre, iklim değişikliği akla geliyor. Bunlar soruluyor dedi. Bunlar tartışıldı. Verimli, güzel bir toplantıydı. Evet, Boao Asya Forumu'na geldim ve bugünkü ziyaretimin de sonuna gelmiş oldum. İçeride konferanslara katıldım, baktım, dinledim. Asya ekonomisine bu forumun daha önceki forumlar gibi nasıl katkısı olacağını baya baya idrak ettim.